Cengiz. Halis Uzman nerede?
O arka tarafta komutanım. Arabanın yanında.
Allah Allah. Ne yapıyor oğlum orada?
Oturmuş bakıyor komutanım.
Nereye?
Yani bir yere bakmıyor da işte öyle bakıyor komutanım.
Abi hepiniz sıyırdınız ya. Hepiniz sıyırdınız ya. Çay getirdim sana Devrem.
İçmeyeceğim. Sağ ol.
Peki. Ben de içmeyeyim. Kağıt mendil falan vereyim mi ister misin?
Yok. Öyle duygulandım da birden. Çok hayallerim vardı bu arabayla ilgili. Ön tarafını full peluş kaplatacaktım. Siyah beyaz. Ya da leopar desenli.
Peluş mu abi?
Peluş. Bir kız durumu falan olduğu zaman ben böyle arabayı kullanırken kız da torpidodaki peluşa dokunup şey diyecekti.
Ne diyecekti Halis?
Ne kadar yumuşak. Ne kadar yumuş yumuş. Ne kadar şey diyecekti.
Kime diyecekti Devrem? Sana mı?
Peluşa.
Ha.
Ses sistemi yapacaktım. 1000 watt. Bagaja subwoofer düşecektim bir tane. Önlere de iki tiz ünitesi. Ama olmadı. Nasip değilmiş.
Ah kardeşim ah, ah, ah. Ne demişler abi? Cana geleceğine mala gelsin. Bak mala geldi.
Ordu bana madalya verir mi dersin Osman?
Niçin abi?
Terörle mücadelede arabamla verdiğim katkılardan ötürü üstün başarı belgesi falan. Olmaz mı?
Yani şimdi... Yani evet ama böyle bir şey için yani nasıl desem fazla umutlanmamak lazım tabii. Ama işte.
Öyleyse ne demeye? Ha? Benim arabamı kaçırıyorsun arkadaş sen. Sen benim arabamdan ne istiyorsun abi?
Halis ama karakoldayız abi, saçmalama.
Bir daha benim arabama elini bile sürmeyeceksin. Sen ne zaman Halis desen tak benim arabanın başına bir şeyler geliyor. Yeter artık!
Halis saçmalama.
Lan! Bak benim arabamdan uzak dur. Anladın mı? Unut benim arabamı. Ve bir daha sakın!
Komutanım telefon size.
Güzel. Kamil. Oğlum Halis uzmanı buradan geçerse onun lafı tut, tamam mı?
Nasıl yani komutanım?
Ya ne bileyim konuş işte, lafı tut yani.
Ya ben Halis uzmanla ne konuşacağım ki komutanım?
Peluşlardan bahset.
İyi iyi. Keyfi yerinde. İyi. Peluş mu dedi lan o?
Ha.
Peluş ne lan? Demek ki. İyi iyi. Keyfi yerinde iyi.